Yunanistan, Türkiye ile kara ve deniz sınırlarının bir Temmuz itibariyle yeniden açılacağını duyurmuştu. Sınırlar açılmadı. Nedenine bakalım, cevabı haberimizde.
Komşu istedi ama patronu hayır dedi. Avrupa Birliği Yunanistan'ın Türkiye'ye kapılarını açmasına izin vermedi. Yunanistan koronavirüs tedbirleri kapsamında Türkiye ile hem kara hem de deniz sınırlarını kapatmıştı. Komşu devlet sınır kapılarının bir Temmuz tarihi itibarıyla açılacağını duyurmuştu. Yunanistan'ın açıklamasına rağmen Avrupa Birliği'nin bir Temmuz'dan itibaren sınırlarını açacağı on beş ülke arasında Türkiye yer almadığı için kapılar açılmadı. Türkiye'nin yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, Rusya, Hindistan ve İsrail de Avrupa Birliği'nin güvenilir ülke listesine giremedi. Yunanistan ekonomik nedenlerle Türkiye'ye kapıların açılmasını istiyordu ancak buna rağmen Yunan hükümetinin Avrupa Birliği'nin aldığı kararı uygulamak zorunda bırakıldığı öne sürüldü.